Göz hastalıkları uzmanı operatör doktor Furkan Üçtepe, alerjik konjonktivit hastalığına karşı uyarıda bulundu.
Şanlıurfa Balıklıgöl Devlet Hastanesi'nde görevli göz hastalıkları uzmanı operatör doktor Furkan Üçtepe, özellikle bahar ve yaz aylarında çocuklarda görülen alerjik konjonktivit hastalığına karşı uyararak önemli bilgiler verdi.
Nadiren tehdit eder. Ancak hayat kalitemizi ise düşürücü bir hastalıktır. Gözdeki alerjiye, mevsimsel alerjiye en sık sebep olan alerji,
Uzman doktor Üçtepe, alerjik konjonktivitin çocuklarda gözlerde kızarma, sulanma ve kaşıntı gibi belirtilerin gösterdiğini ifade etti.
hem de özellikle çocuk hastalarda gözlerin kaşınması neticesinde e, korneada bombeleşme ile giden keratokonus dediğimiz bir hastalığın gelişmesi.
Alerjik konjonktivit, göz kapaklarının içini ve gözün beyaz kısmını saran ve konjonktiva adı verilen zarın alerjiye bağlı olarak gelişen iltihabı olarak da biliniyor.
Uzak durmak, mümkün değilse de oradaki maruziyet süremizi kısaltmak önemli bir e, faktördür. Mutlaka güneş gözlüğü kullanın. Güneş gözlüğü kullandığınız zaman hem güneşin diğer zararlı etkilerinden korunmuş olursunuz, hem de gözünüz alerjenlerle daha az temas eder. Hastaların göz hekimi kontrolü olmadan ilaç kullanmamalarıdır. Özellikle steroidli damlalar göz şikayetlerini çok hafifletir. Ancak bunların kontrolsüz ve uzun süre kullanılması, kullanılması neticesinde göz içi basıncı yükselebilir, göz tansiyonlarında yükselmeler görebiliriz. Bu da faydadan çok zarara sebebiyet verecektir. Alerji sadece gözünüzde olmayabilir. Alerjik rinit ve astım gibi diğer alerjik hastalıklarınız da bu tabloya eşlik ediyor olabilir. Bir bonus önerim olacak. Bu da kontak lens kullanan hastalarımız için. Eğer hastamız lens kullanıcısıysa ve bu dönemde alerjik konjonktiviti varsa hastalarımızın kontak lense ara vermeleri ve bazen de günlük kontak lense geçmeleri gerekebiliyor. Bu konuda mutlaka göz hekiminizden bilgi almanızı tavsiye ederim. Sağlıklı.